Değerli takipçilerimle vs videosu hazırlıyoruz arkadaşlar. Aman ya Rabbi.
Elim ayağım titriyor abi benim. Ben ilk defa katılıyorum.
Oo, güzel vurdu bu arada. Abi hile ya, görmüyor musun? Üst taraf 31 oldu. Finish AVM ile yaptık mı peki?
Hile, hile, kesin hile.
Alacak mı acaba? Son bir. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte PUBG Mobile'da uzun zamandan beri yapmamış olduğumuz, zaten Ali'ye son yaptığımız vs videosunu koyar herhalde ekrana. İzleyicilerle, yani siz değerli takipçilerimle vs videosu hazırlıyoruz arkadaşlar. Şu anda TikTok'ta da aynı zamanda canlı yayındayız ve bu canlı yayın esnasında odamızın gene şifresini bulan arkadaşlarla vs atacağız arkadaşlar. Ayrıca TikTok'tan Aslan ya da TikTok Universal gelirse onlara öncelik tanıyor.
Tabii.
O kadar da yapalım arkadaşlar. Adam yığınla donate atmış yani, vs atmayalım. Tabii ki de onlara öncelik olur.
Adam haklı ama.
Ama işte ellerde kalp, ellerde kük mük falan, onlarla alakamız yok. Onlara boş ver. O kadar da önemli değil. O zaman durmaz yani, anladın mı? O sıkıntı. O yüzden aslanlar, kaplanlar havada uçuştuğu takdirde onlara öncelik tanırız. O kadar da değil. O kadar da insafsız değiliz yani.
Helal olsun ulan.
Her neyse. Şimdi gene bu sefer bir tane ödül koyduk arkadaşlar. Ödülümüz beni yenen 325 UC. Eskiden 660 UC veriyorduk ama UC'ler çok pahalandı. Biz de battık abi. Ondan dolayı 325 UC veriyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Her türlü hallederiz arkadaşlar. Problem yok, sorunumuz yok. Yine olayımız aynı şekilde ilerliyor. Ben buradan odayı kuracağım arkadaşlar. Odayı kurduktan sonra odanın numarasını chat'e vereceğim. Odanın numarasını chat'e verdikten hemen sonra odanın şifresini bulmaya çalışacaklar. Şifremiz ila 99 arasına rastgele bir sayı. Yani bu 11 olur, 12 olur, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 20, böyle böyle gidebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunun da bilgisini verelim dedik. Tabii şu an YouTube'a vermemin bir anlamı yok. Çünkü bu vs çoktan atılmış, YouTube'a videosu bile yapılmış olacak. Hemen şöyle bir ekranımı kapamak istiyorum arkadaşlar. Bu arada Telegram adresimizde PUBG Mobile hesapları kiralamak istiyorsanız açıklama kısmında link var. Hemen Telegram adresimize gidin. Telegram'da Doch account falan yazmayın arkadaşlar. Sonra Doch sen beni dolandırdın, hesabımı çaldın diyorsunuz. Ulan ben hesap mı alıyorum? Hesap kiralama noktasında hesap mı alıyorum yani, anladın mı? Hesaplarınızı vermeyin arkadaşlar. Kimseden hesap aldığımız yok. Hesap satın da almayın birilerinden. Çünkü hesap da satmıyoruz. Sadece kiralıyoruz. Lütfen dolandırılmayın. Dolandırıcılık işi yapan arkadaş bizden galiba aylık 200 milyar cebe koyuyor ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım yani? Ne yapayım yani? Kandırılmayın arkadaşlar. Linkten tıklayın gidin ya. Yapacak bir şey yok.
Doğru söylüyor adam.
Arkadaşlar sizler de hızlı ve güvenli bir şekilde PUBG Mobile'da UC alışverişini gerçekleştirmek istiyorsanız Lider app'ini tercih edebilirsiniz. Sadece PUBG Mobile değil, gördüğünüz gibi Valorant, Mobile Legends, League of Legends, Metin 2, Wolf Team, Supercell'in tüm oyunları bunların içerisine dahil ve daha birçok oyun sizlerle birlikte. Sizler de bakiyenizi yükleyip buradan alışverişlerinizi Yapabilirsiniz. Arkadaşlar oda numarası 82 38 372. Şifremiz 10 ila 99 arasında rastgele bir sayı. Bakalım neymiş acaba? Neymiş acaba? Aa vallahi birisi geldi. Şöyle de istek gönderelim en sonunda. Evet, Raven isimli bir arkadaş buldu bu arada. Oda numaramız, şifremiz 79'du arkadaşlar. Haydi bakalım, VS'miz başlıyor. İstediklerini yapabilirler. Pompalı alabilirler, pusabilirler, AVM alabilirler, konteyner arkası saklanabilirler, base'lerinde pusabilirler. Yani her şey serbest. 325 UC için öyle M4'e M4, UMP'ye UMP gibi şeyler yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü o kadar umurumda değil yani. UC'leri kazansın istiyorum insanların. O kadar da zorlamayacağız. Haydi bakalım, maçımız başlıyor efendim.
Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim.
Oha lan oğlum, iki defa kafamı çıkardım lan. Bir dakika, bir cam basmam lazım. Bir cam basmam lazım.
First point for the red team.
Basamadım. Ama çok hızlı vurdu ya. Çok hızlı vurdu abi. Helal olsun, güzel. Kafamı çıkarmadan oradan tahmin etti reisim ya. Evet, acaba nerede? Çok güzel. High ground avantajıyla güzel bir şekilde headshotlarımızı tatlı tatlı attık. Şu ortadaki M249'u alacağım AVM çıkarsa diye. Çok güzel bir peek attık oradan. Çok güzel bir headshot aldık. Headshot attım mı lan orada acaba? Hadi mi gitti acaba az önceki? Ah be. 120 vurdum yazıyor ikincide. Galiba ilk vurduğum mermiydi. Bir canı falan kaldı büyük ihtimalle. 2-2 oldu durum. Nerede bakalım? Oo, bombişler havada. Güzel 93 vurduk. Güzel peekledi bu arada. Birisi chatten demiş ki VS gel yiyorsa yemiyor kanka. O yüzden gelmeyeceğim. Çok ince peek atıyor ya. Uuu, ama o ince peek'i bir mermiyle de olsa yakaladık abi. Aha. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya dedim, AVM ile vuruş yapamadım. Ayıp oldu biraz ama olsun. Vallahi reis. Tam çıkacak gibi şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Kafam gözükmedi, buraya bir mermi geldi ama anlamadım. Olsun. Uzaklarda. Çok uzaklarda. 116 ya. Gene birer mermi, gene birer mermi şeyden yiyoruz ya. Ulan bir tane daha fazla mermi sıkamıyor muyum ya? Gitmiyor mu videoda reis? Allah Allah.
VS'de Beril oynayanı ilk defa gördüm bu arada ya. Beril güzel mi ya VS'de Beril? Oo, bomba atıyor. Bomba bomba her şey serbest bu arada. 6-6 oldu durum. Şu an sesler mesler bir ufaktan kesildi. Bayağı kesildi bu arada. <laughs> Tamam. AVM'm var diye birazcık da çok da çıkmak da istemiyor. Çünkü insanlar benim sniper'a olan sevgimi biliyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
O ayrı site'lar kaçabiliyor abi. Yapacak bir şey yok. Bombişler falan kafayı yersin ya. Durum 7-7. Oo. Oo. Çok tatlı bir drop shot geldi oradan. Aman ya Rabbi. Evet, bu arada çanta gerçekten inanılmaz süper ince arkadaşlar. PUBG Mobile'ın buradan reklamını yapıyorum. Arkadaşlar bu çantaya sahip olmak istiyorsanız açıklama kısmında Lider App'in linki var. Bak oradan UC yüklüyorsun, hemen alıyorsun abi çantayı. Çanta bu kadar ince olur mu ya?
Abi mükemmel bir şey ya.
Bu ne kanka, ben burada böyle yere... Aha dur lan. Ben burada böyle bir dakika kardeşim reklam yapıyorum ya. Ben burada böyle yere yatsam gözükmüyor abi, baksana inanılmaz ince bu arada. Kesinlikle tercih ediyorum bak. Güzel. Yaptığım en mantıklı yatırımlardan biri. Düşünsene yerde yılanlıyorum. Bak abi çantaya. Yok. Yok. Öyle bir şey var mı ya? Harika. Siz UC'leri nereden alıyorsunuz? Lider App'inden değil mi?
Tabii efendim.
Adam da indirili değilse yapacak bir şey yok. Onu artık yapacağımız bir şey kalmadı. Let's go. İlk 375 UC kazananımız Raven oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Kardeşim ben aslında dolandırıcıyım. UC verdiğim yok.
Taklaya geldik.
Ben insanları kandırıyorum. Oda kuruyorum. UC vereceğim diye, izleyici sayısı artsın diye kandırıyorum aslında ben. Vermesem olur mu? Niye dona kaldın? Vermeyeyim ya, ne olacak? Alt tarafı 170 lira yani.
Yok.
Alo. Şok oldu. Alo.
Sesim gelip abi.
Şu an geliyor. Ne dediğimi duydun mu az önce?
Yok abi.
İzleyici sayısı artsın diye 325 UC veriyorum dedim. Normalde kandırıyorum insanları. Vermesem olur mu? Keseriz burayı.
Sen yapmazsın abi öyle şey.
Ben kandırıyorum abi. Ben kimseye ver. Ucuz orta pahalı hesap fullemelerin hepsi yalan. Arkadaşlarıma çıkıyor hepsi. Yayında bazen QR kod okutturuyorum ya. Aslında önceden arkadaşlarıma okutturuyorum. Ya eline koluna sağlık. Göndereceğim şimdi. <laughs> Bekle. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Senin eline sağlık abi.
Hadi bay bay.
Sağ ol abi. İyi yayınlar.
Sağ olasın.
Of, harbi şok oldu ya. Böyle bir dondu kaldı, yere bakıyor ya. Allah Allah. Ulan yapmaz herhalde falan diye. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. İlk 325 UC'mizi hızlı bir şekilde gönderelim. Arkadaşlar hemen bir sonraki odaya geçiyoruz. Oda kura tıkladım. Envantere geldim. Şifreyi hemen hızlı bir şekilde belirliyorum. Oda numarası 82 95 792. Şifre 10 ila 99 arasında rastgele bir sayı. Hadi bakalım. Aa, vallahi buldular. Arkadaşlar EYM is back isimli bir arkadaş geldi. Odanın şifresi 61 idi. Bunu da halletmiş olduk. Evet, haydi bakalım. Fight'ımız başladı. Ortadaki silahı tabii ki de alacağım. Oradan bir AVM çıkması benim tek temennim, tek keyif noktam. Güzel vurdu bu arada. Birazcık duvar yalayıp canımı toparlamam lazım. Çünkü ona sadece bir body'm var.
The blue team has scored for the first time!
Tamam, çok güzel. Canımı güzel bir şekilde oradan toparladım. Buradan takılmaya devam edebilirim. Hallettik. Sakin de kal. Çok salak peekler attım bu arada. O da tableti çeviremediğimden dolayı. Tabletin gyroskopunda, gyroskop. Neyim ben? Kofin falan mı yani? İngilizce konuşuyorum. Bro gibi.
Wow, okay.
Tablet gyroskopta birazcık çevirmek sıkıntı olabilir. Bro, how you can do that bro? Güzel peek atıyorum bu arada ya. Hani tam çıkacağım zannediyor, ateş ediyor. Tam çıkacağım zannediyor, ateş ediyor. Güzel peekler atıyoruz. Bro. Bro.
Abi benim elim ayağım titriyor.
Ne oluyor?
Elim ayağım titriyor abi benim. Ben ilk defa katılıyorum.
Yarışmaya ilk defa mı katılıyorsun?
Evet abi. Yok abi katıldım da yani şifreyi bulamadım hiç.
Tamam. Elin ayağın titriyor. Ne yapalım?
Ya bilmiyorum abi oynayamıyorum ben ya. Yoksa ben bundan daha iyi oynuyorum.
Tamam, o zaman pes mi ediyorsun?
Yok abi.
Kaç yaşındasın?
10 abi.
10 mu?
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Pes edersen sana 660 UC.
Evet. Ciddi misin?
Pes edersen.
Abi atmazsın ki.
Atmaz mıyım? Evet, kandırıyorum ben milleti. Pes edersen 660 UC göndereceğim.
Ya abi bundan pes ettim desen sen bana 660 değil mi göndereceksin?
Evet, pes edersen sana 660 UC göndereceğim.
Tamam pes ettim abi.
Pes mi ettin?
Pes ettim.
Tamam, sana 660 UC gönderiyorum. Çık lan lobiye. Gönderiyorum anasını satayım. Tamam, bu pes eden de 660 UC alıyor. Eğer bu sürekli tekrarlanırsa, ki tekrarlanacak büyük ihtimalle şu an yayında. Oo, pes edersek 360 660 UC falan filan vermem. Vermem. Haberiniz olsun. Tamam, şimdi ben sana 660 UC gönderiyorum. Hazır mısın? Bak ben sana şu an 660 UC gönderdim. Hesabına birazdan düşer.
Tamam abi.
Hesabına bak, şu an silmiyorum seni. Hesabına 660 UC'ye düştüğünde bana oyundan mesaj gönder. Abi geldi diye, abi gelmedi beni kandırdın diye yaz bana, tamam.
Tamam abi.
Hadi kendine iyi bak.
Görüşürüz abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar 660 UC'yi 10 yaşındaki kardeşimize gönderdik. Arkadaşlar oda numarası 83 30 656. Oğlum gene çok fazla adam buldu ya. Şifreli bile bu kadar fazla adam nereden buluyorsunuz reisler bizi ya? Arkadaşlar odamızın şifresi 32 idi. Cu isimli arkadaş buldu. Bu arada 10 ila 99 arasında rastgele bir sayı demiştik şifre. Chat'teki bir arkadaşımız 1 yazıyordu. Buradan matematik hocasına çok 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 selamlarımı iletiyorum bu arada.
Sana matematik öğreteni ki.
Tiklere bak ya.
First point for the red team!
Delleneceğim ha. Tamam güzel. Durum oldu 1-1. Tatlı. Çok güzel. Okey. 3-2. Oo güzel vurdu bu arada aşağı atlarken. Beni sürekli takip edenler bilir ki ben her şey yaptığımda şunun üstüne çıkıp öyle fightlarım. Bunu bilenlerden bir arkadaş. Sürekli oraya çıkmadan edemiyorum abi. Götümde kurt var gibi oraya çıkıyorum ilk başta. Öldüğümde tabii ki. M249'u alalım. AVM almamız gereken bir konular var. Vallahi Ferrari gibi peek atıyor ya. Bu adam 8800 UC'lik ya tam. Kanka cam basmam lazım ama. Vallahi helal olsun ya. Güzel oynuyor ha. Oh! Yapamadık yahu. 5-5. Okey. Bir AVM çıkmadı ortadan. AVM çıksa dahi vuramayabilme ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü yemin ediyorum jet gibi oynuyor ya çocuk. Sana kanka bu. Normal değil, hile geldi. O video başlığına bak, hile geldi. Ananı avradını, çok iyi. Çok iyi. Kanka bir hile ol. Abi hile ya, görmüyor musun? Alihan bunu introya koydun. Alihan bunu introya koydun. Tamam.
Tabii.
Oha ya, hile kullanıyor. Falan, tamam bunu da koydun.
Kızım sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun ya?
Çok ince vurdum. Galiba hileyi ben kullanıyorum. 6-7 mi? Ulan şuradan bir AVM çıkmadı yalan.
Mermim kalmadı reis. Zırhım patlayacak. Ben zırh falan almıyorum bu arada. Her şey serbest dediğimiz gibi. Oğlum bir anda sağdan bir anda soldan nasıl pikliyorsun be adam? 9-7. Şimdi AVM var. Bir tık daha temkinli oynuyor. Oo, vallahi bir mermi atamadım. 9-8 bakalım döndürebilecek mi? Maalesef. İsim o Ferrari pikler ne ya öyle? Ha? Reis o Ferrari pikler ne ya öyle? İyisin ha. Gitti bir anda. Adam Ferrari gibi bir de oyundan çıktı ha. Mikrofonu açmadın ki seni duysun. Reis sen o zaman bu videoyu YouTube'dan izlediğinde bir de oraya bakarsın o zaman. Alo.
Efendim abi.
Oğlum UC'n geldi mi direkt Godzilla'yı almışsın?
Evet abi.
Geldi mi UC'n?
Dual pas açtım. Bonus pas açtım abi.
Anın oğlum daha dur bismillah daha yeni geldi ya.
Evet abi.
Ha o beni, oğlum harbi beni yayından duyuyormuş bir dakika. O tam yayına sesini kapat, yayına sesini kapat.
Tamam abi dur.
Sen şimdi bir anda UC geldi 10 saniye içinde bitirdin mi UC'yi?
15 UC geldi.
Kaç UC geldi?
660 UC geldi. 15 UC kaldı.
15, Allah kahretsin. Sen RP'yi açtın mı şimdi?
Açtım abi.
Tamam, RP'den geri UC'n gelmeyecek mi senin?
Geri geldi abi. Bonus pas açtım onu.
Onunla da gittin bonus pass mi açtın?
Evet abi.
Tamam ben sana bir 660 UC daha gönderiyorum. Bir sonraki sezon da al, tamam mı?
Ciddi misin abi?
Kur'an çarpsın.
Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Abi ciddi.
Ben seni çok sevdim.
<laughs> Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Hatta ismini EYM İzbek, boş ver İzbek'i Mizbek'i ya. Karl ya boş ver Karlı ya. İzleme Karlı. İsminin sonuna By the way yap.
Tamam abi.
Değil mi Karl? Yani anladın mı?
Evet abi.
O yüzden ben şimdi sana UC'yi gönderiyorum.
Ben de.
İsim kartı al bir tane.
Evet abi.
İsim kartı al bir tane. İsmini EYM By the way yap.
Ne yapayım abi?
Tamam mı ismini? EYM By the way yap. BTW. Biliyorsun onu.
Tamam abi.
Bundan sonra By the way'sin.
Tamam abi.
Tamam okey. Ben gönderdim sana UC, gelecek bir daha, tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Tamam, ben şimdi bir maça da...
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bak şimdi ben bir maça daha gireceğim. Çıktığımda ismini EYM By the way olarak göreceğim.
Tamam abi. Çok teşekkür ederim abi.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'ım yarabbim ya. Tamam arkadaşlar hemen bir oda daha kurup geliyorum. Evet arkadaşlar hemen bir sonraki maçımıza da geçişimizi yaptık.
First point for the red team!
P90 var. Ufak bir oyunculuk şeyi yaptım. Çok da iyi değil bu arada. Şimdi böyle makine gibi vurmasın abi. Aa, ateş etme tuşum yok. Tamam, galiba 10'a 1 bitirmeye çalışacağım şu anda. 10'a 1 bitirmeye çalışacağım. Biter bu arada o ya. 10'a 1 biter galiba diye düşünüyorum şu anda. Okey. Üst taraf 31 oldu. Korkmayın. Buradan gelmediyse buradan gelecek. Tamam.
Killing spree for the blue team!
Okey. Okey. 6-1. 7-1. Çatım var ya. 8-1. Zırhım kırılmadan halledeceğim abi galiba bunu. Oo! Acaba nerede? Acaba nerede? Her şey serbest arkadaşlar. Her şey serbest. 9-3. Finish AVM ile yaptık mı peki?
Hile, hile kesin hile.
What the fuck is this? O nasıl bir MS ya? <laughs> Bir dakika. Bir dakika ya. Bu adam sağa gitti.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bir anda solumda çıktı anasını satayım. Sürpriz falan. Tamam kanka, okey. Alo? Reis videoda bize bir hokus pokus yaptın.
Videoda izlersin okus pokusunu. İnanılmaz bir okus pokustu bu arada. Tebrik ederim. Yemin ediyorum sürpriz yumurtaydı yani. Ben de çok şaşırdım. Seni tebrik ediyorum. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Oo, isim yakışmış.
Abi
Tadı damağımda kaldı. Çok güzel olmuş isim.
abi
Efendim.
abi ben sana bir şey soracaktım ya.
Ha sor.
Abi ben bonus bastaki ben buggy'yi aldım ya.
Bonus bas.
Ben yanlışlıkla buggy'yi seçmişim.
Bonus bas. Tamam.
Şimdi P90'ı açayım mı abi?
Ben bonus pesin ne olduğunu bile bilmiyorum. O yüzden bana sorma bence. Bak P90 açılmıyor diyorlar. Yani ne anlama geliyor bilmiyorum orayı. Bak biri diyor ki 60'a gelince P90 da verecek diyor. 60'a getireceksin onu o zaman. Görev mörev yapacaksın galiba.
Seni çok seviyorum abi.
Sağ ol canım. Ben de seni çok seviyorum. O zaman ben bir maça daha geçiyorum hazırsan.
Abi ben seni YouTube'dan da aboneyim ben.
Bana mı? Çok teşekkür ediyorum. Hadi görüşürüz. Haydi bakalım. Bir sonraki maçımıza geçişimizi yaptık.
The blue team has scored for the first time!
Güzel. Joystick hareket ettirmeli bir arkadaş galiba. Beni görmemezlik yapma. Elini silahından çekme. Lan ne yanlış. Oo. Bayağı vurdum. Artık çok az canı kaldı. Şimdi ben vurmayacağım bile. Allah Allah. Allah Allah. Dost sana sayı vermem, ciddiyim kanka. Ne yapayım ciddiysen kanka? Ben dümdüz oynuyorum. <laughs> Benim şeyim yok ki, iddiam yok ki. Ben kendimi şu an oyuna vererek oynadığımı düşünüyor musunuz gerçekten? Versen de fark eder be, etmez kanka. Evet. İntikam almam lazım. Aldım, intikamımı aldım. Aynısını bana yaptı. Ben de intikamımı aldım. Ay, birazcık daha şey yapmam lazım da aşağı baktırmam lazım.
Aa yürüdü ya. Yürümez sandım. Geri girdi sanardım. Sanardım ne ya? Sandım. AVM mermisi ileride lazım olur, onu ben bir alayım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Canını dolduramadı bence o. Bu arada reload çekmem lazım da. Hadi lan 325 hocayı kazan be. Ve kazanabilecek bu arada. Bence. Kaskları falan topluyor ha. Ciddileşti ortam baya. 9-7. Ortada AVM mi var? Finish'im. Acaba AVM ile mi gelecek? Base'ine kadar çekildi bu arada. Nasıl vuramadım ya? Ayağımdan niye vurmadın kanka? Bayağı bildiğin tırnağım gözüküyor olması lazım. Alacak lan bu arada bence. Oo, çok merak konusu. Oo! Alacak mı acaba? Son bir. Bunu yapmam lazım. Yapmazsam içimde kalır.
Oo, maalesef alamadı. Biz de yırttık. Azerbaycanlı bir kardeşimizdi büyük ihtimalle. Global UC daha pahalı. Global UC'yi kitleyecekti. Selamünaleyküm. Eline koluna sağlık. Mikrofonu açamıyor mu? Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Hadi Allah'a emanet ol. Ay ay. Okey. Odamızı da kapatalım. Arkadaşlar gayet güzel ve gayet keyifli bir videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki PUBG Mobile videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.